burada bir gazete veya televizyonun satışı ile ilgili olarak başbakan birileriyle konuşuyor ve onları yönlendiriyorsa, teşvik ediyorsa, bu alım satım bedelinin de efendim bir şekilde işte bazılarından toplanması şeklinde eğer bir havuz oluşturmak veya bir fon oluşturulmak düşünülmüşse, bunun hukuki tavsifinin nasıl yapılacağına savcılar karar verir. Suç vasfı veya suçun hukuki tavsifi mümkündür. Eğer burada sadece böyle bir konuşma geçti ve bu kanunlara göre de suç sayılmıyor, sadece etik bakımından, ahlaki bakımından hoş görülmüyorsa, bunun da geleceği elbette hukuk içerisinde bulunabilir. Ben doğrusu böyle bir şeyin olmasını, olabileceğini, bir kısım insanların yönlendirilmesini, bir gazetenin satışında veya alışverişinde birilerinin aracılık etmesini doğru bulmam, hoş karşılamam, şık bulmam. Ama nedir, ne değildir? Eğer bunlar bir soruşturmaya konu olacaksa gizlilik içinde yapılmalı ve sonucunda kamuoyu ya takipsizlik olarak veya da iddia edilen kişilerle bir suç varsa o suç kapsamında da bunun değerlendirildiğini hepimiz görmeliyiz. Bu arkadaşımız Azerbaycan uyruklu, son zamanda da Türkiye'den bir hanımefendiyle evlenmiş. Türkiye uyruklu olmadığına göre bizim statümüz yabancıdır. Yani bu insanı tanımlarken söyleyeceğimiz budur. Aynen bir Hollandalı muhabir gibi, aynen bir Fransız muhabir gibi, aynen başka bir ülkenin yurttaşına taktığımız isim gibi. Buna rağmen çalışma müsaadesi alabilir. Çünkü bu kişi Azerbaycan'dan geliyor ama bir Türk gazetesinde çalışıyor. Bizim yabancı gazeteciler, elimizde bunların envanteri var. Dışarıdan geliyorlar ama kendi gazetelerinin temsilcisi veya muhabiri olarak çalışıyorlar. O da mümkün, bu da mümkün. Ve sürekli ikamet süreleri uzatılmış. Bir taraftan da Basın Yayın Enformasyon Genel Müdürlüğü yabancı uyruklu gazeteci olduğu için kendine düşen izinleri ve kartları da tahsis etmiş. 31 Aralık 2013 tarihine kadar bir sorun yok. Neden? Uzamış, uzamış, uzamış ama 31 Aralık 2013'ten sonra uzatılmayacağını söylemişler. Doğrudur. Hollandalı'ya da aynı şey söylenebilir. Yunan uyrukluya da aynı şey söylenebilir. Buradaki takdir basın yayın enformasyonundur. Beni bir bakımla ilgilendiriyor ve İçişleri Bakanlığımızındır. 31 Aralık tarihinde süresi bitmiş olmasına ve Türkiye'yi terk etmesi gerekmesine rağmen neredeyse 2 ay yakın bir süre Türkiye'de bulunmaya devam etmiş. Daha sonra da bugünkü belgeler zannediyorum onu gösteriyor. Cezasını da vermek suretiyle yurt dışına çıkış yapmış, kendi ülkesine dönmüş. Bu sistemin içerisinde hükümeti suçlayabilecek veya siz sadece tweet attığı için bu adamı sınır dışı ediyorsunuz diyebilecek bize atfı kabil bir cürüm yok.
Süresi bitmiş, süresi bittikten sonra kendisine bildirim yapılmış. Buna rağmen 2 ay daha çalışmaya devam etmiş, sonunda da sınır dışı edilmiş. Hatta yurt dışına çıkarken izinsiz ikamet ettiği için zannediyorum 103 lira onun cezası var, onu da ödemiş. Şimdi tweetlere gelince doğrusu bunlardan dolayı bir işlem yapıldığını ben bilmiyorum, kimse de söylemedi. Kendisi veya gazetesi bununla bağlantılı olarak söylemiş olabilir. Eğer bir hükümeti şu veya bu olaydan dolayı sorumlu tutuyor ve yakışık almayacak şeyleri de söylüyorsa bir insan, bunu ifade özgürlüğü içerisinde kabul edebilirsiniz. Ama o değerli arkadaşıma şunu tavsiye edeceğim. Eğer o tweetlerinizde Türkiye'nin başbakanı için söylediğiniz hususları kendi ülkenizde, kendi ülkenizin başbakanı için atabiliyor musunuz? Veya Türkiye'de çalışmaya devam etseydiniz, Azerbaycan Devlet Başkanı veya Başbakanı hakkında eğer onlarla ilgili bir konu olsaydı böyle bir tweet atabilecek miydiniz? Türkiye ile kendi ülkesini kıyaslaması mümkünse bu arkadaşımızın onu da denemesini tavsiye ederim. Biz kimsenin attığı tweetten dolayı bugüne kadar işte ben TRT'den sorumluyum, soruyorlar, cevabını veriyoruz. Tweet attığından dolayı değil ama attığı tweet Türk Ceza Kanunu'na göre suç sayılıyorsa, kişilik haklarına, kişinin özel hayatına ilişkin bir suçu ortaya koyuyorsa, bu adı Zeynel olsun, Ahmet olsun, Mehmet olsun herkes için geçerli bir husustur. Artık bu konuyu tekrar konuşmak gerektiğini düşünmüyorum. Paralel devlet soruşturması diyorsunuz. Paralel yapı veya paralel devlet. Sayın Başbakanım, suç işleyen kişilerle ilgili devlet içinde ama devletin kurallarına uygun hareket etmeyen kişilerle veya gruplarla ilgili bir tanımlamasıdır. Böyle paralel yapı soruşturması, paralel devlet soruşturması diye bir soruşturma mevcut değildir. Bakmayın siz bir gazetenin başlığına. Ama her kurum adli ve idari soruşturmalar yapabilir. Görevlerini yaparken hukuk dışına çıktılar mı, kanun dışı bir eylemde bulundular mı? Bunu bazen emniyet içinde yaparlar. Eğer yargı içinde yapılacaksa HSYK'nın zaten görevi de budur. Eğer başka bir devlet kurumunda veya bir başka yerde bu yapılacaksa her kurumun teftiş kurulları vardır. Yoksa bile Başbakanlık Teftiş Kurulu vardır. Yüksek Denetleme Kurulu vardır. Yani teftiş makamlı bunları inceleyebilir. Eğer mülkiye müfettişlerinin bütün Türkiye'ye dağılarak böyle bir şey yaptıklarını iddia ediyorlarsa doğrusu İçişleri Bakanlığı'nın mülkiye müfettişleri bu kadar çok sayıda değil. Biz sadece 4 tane mülkiye müfettişinin Emniyet Genel Müdürlüğü'nde bir idari soruşturma yaptığını biliyoruz. Türkiye genelinde böyle yaygın bir teftişin olmadığını söyleyebilirim. Bu MİT'e atfedilen Sanıyorum Ömer Güney'di değil mi ismi? Onun MİT tarafından Fransa'daki cinayetleri işlemesi yönünde yönlendirildiği veya talimatlandırıldığı iddiasıyla bir yazı veya da bir belge yayınlandı. Milli İstihbarat Teşkilatı bununla ilgili açıklama yaptı. Bunun düzmece olduğunu, özellikle hazırlanmış olduğunu, bunun kurum içerisinden de bir şekilde düzenlenerek dışarı sızdırıldığını zannediyorum kabul etti. Kendi içinde bir soruşturmaya başladı. Belki faili de tespit edildi. Dolayısıyla bu düzmece bir belge de dememek gerekir. Yani belge benzeri bir yazı ise bunun sorumlusu ve ne amaçla MİT adına servis ettiğinin MİT tarafından da bir sonuç olarak açıklanmasını beklememiz gerekecek. Eğer bu iş yalansa Der Spiegel'in böyle yazısına konu ettiği husus hakkında da MİT'in suçlanması herhalde doğru olmayacaktır. Fevkalade yanlış, fevkalade tehlikeli bir düzmece belgenin üretilmesi ve bunun MİT adına dışarıya servis edilmesi, Türkiye'de bazı kurumlardaki görevlilerin hukuk dışına ve görevleri dışına ne kadar çıkabileceklerini ve bunun sonuçlarının Türkiye'nin içinde bulunduğu şartlarda ne kadar tehlikeli olabileceklerini gösteriyor. Belki bir mücadele derken bütün bunları da dikkate alarak devlet içerisinde kümelenmiş veya kendilerine durumdan vazife çıkarmış insanların da varlığının bir şekilde tespit edilmesi, Türkiye'nin temizlenmesi, hukukun egemen olması bakımından da herhalde çok önemlidir. İyi akşamlar arkadaşlar.